Troll. Merhaba, selam. Alo. İyi, iyiyim sen? Server kurdum, güzel. Her şey olur, her şey var içinde. Var. Ee, şeyine bakacağım. Ee, yani internet. Ee, şimdi mi? He, tamam. Ee, şimdi e, şu sana link vereceğim. Dur bekle. Skype. Oradan ım, adı ne? Hmm, kastırıyor ya bazı şeyler. Ee, bir... Ne? Evet. Güzel değil mi? Hayır, bu server değil. Ee, ekrana şey nasıl yapacağını göstereyim. İstersen söyleyeyim buradan. Burada. O linke bas. Hani. Gelmiyor mu? Ha, dur bakayım ben. Deneyeyim. Ee, bekle. Ne yaptım? Neydi? Niye? Hı. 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 Ben de giriyor normal. Ben de normalde giriyor. Ee, Google'a gir. Speed test yaz. Speed test. Şöyle yazayım. Birleşik. Tamam.
E, Enter'a bas. Gir. Ha, e, onun şey, anne bas. Evet evet. Ha, bas. Gir. Şey, server ka- kasabilir o yüzden. Ona bakıyorum. Server kasabilir, ona bakıyorum. Ama e, senin şey bilgisayarın kas kastırır mı falan onlara bakıyorum. Try, e, try again de. Try again. Hı, bekle. Dur bek bakayım. Bekle. Hani şu e, hemen oyna var ya. Like, hemen oyna var ya. E, böyle reklam. Hayır, onun altındaki. Diğer reklam. Hayır, diğer. Altı. Evet. Ona basma basma. Onun ya, aynen. Onun bir daha yanına git. Hayır, diğer diğer yan. Hayır, onu değil. Dur, sol sol alt. Sol köşe. Oraya git. Evet evet. Orada ne yazıyor? Ne I P'si? <laughs> Trolleyecektim ya seni. Videodayım. <laughs> Troll başarısız. Arkadaşlar, bu video bu kadardır. İzlediğiniz için iyi günler. Allah'ın izniyle. Bay bay.